Bahar, Banu Alya, Asel Mira ne yapıyorsunuz burada ya? Kızlar bugün bayram, unuttunuz mu?
Aa!
Hazırlanmamız lazım. Bayram gezmesine gideceğiz. Böyle dışarılarda biraz eğleneceğiz. Onun için kıyafetlerimizi giymemiz lazım bir önce. Saçlarınızın, başlarınızın haline bakın. Şu dağınıklığa bakın ya. Banu Alya'nın saçları her yerden çıkmış.
Anne.
Efendim?
Anne ama şuna dua et. Ben, benim saçım böyle topuldu, çok zor çıkarmıştım. Ona dua et.
Ay dua ediyorum. Tamam, şimdi bekliyorsunuz beni burada, ben elbiselerinizi getireceğim.
Elbise mi?
Aralarından evet seçim yapacağız, tamam mı?
Evet.
Asel Mira anneciğim seni de en son gideceğim, tamam mı güzel kızım?
Hadi bak nasıl geliyor.
Arkadaşlar Asel Mira henüz yürüyemediğinden elbise giydirmiyoruz. Çünkü üstünde e, bir tuhaf duruyor sürekli toplandığı için.
Arkadaşlar.
Asel Mira'yı o yüzden böyle daha değişik bir şeyler giydirmeye çalışacağım. Bak bak nasıl heyecanlandı.
Anne. Anne.
Heyecanlandın mı sen ya?
Anne. Bir kere almıştım böyle ya.
Efendim kızım? Evet.
Böyle.
Evet anneciğim, artık ayaklarının üstüne çıkıp emeklemeye çalışıyor. Efendim kızım?
Bir daha sen kucağına almıştın ya, böyle alkış yapıyordu.
Evet, alkış yapmayı da öğrendi Asel Mira arkadaşlar. Büyüdü çünkü sekizinci ayı bitti, dokuzuncu ayına doğru ilerliyor. O zaman bekleyin, hemen kıyafetlerinizi alıp geliyorum kızlar. Şimdi Bahar ve Banu Ali'ye arkadaşlar ben birkaç elbise zaten şöyle ön tarafa koymuştum. Bunları götürelim. Acaba içlerinden bu elbiselerinden hangilerini seçecekler? Onlar bu kabarıklardan da giymek istiyordu ama ben giyemeyeceğimizi söyledim. Çünkü dışarı çıktığım zaman her yere takılabilir arkadaşlar. Hemen şunları alıp aşağı Bahar'la Banu Alya'nın yanına inelim. Bahar, Banu Alya, kızlar elbiselerinizi getirdim ben. Hala siz dalga peşindesiniz ya. Bir sürü elbise getirdim.
Oh.
Gel anneciğim hepsine bakalım. Hadi bakalım acaba hangilerini seçeceksiniz? Bak Banu Alya'cığım artık bunlar sana olabilir. Arkadaşlar normalde bunlar Bahar'ındı.
Bu bana olmuyor.
Bahar artık daha çok büyüdü. Bunlar Banu Alya'ya kaldı.
Anne bak bu buraya, bu da buraya.
Evet o da öyle Bahar'cığım.
Anne ben bunu istemiyordum.
Artık zaten bu da sana küçük geliyor. Bu da artık Banu Alya'nın. Banu Alya'cığım bak senin bir sürü seçeneğin oldu. Şimdi şöyle yapalım bakın. Banu Alya'nın elbiselerini e, bu koltuğumuzun üstüne dizelim. Bahar'cığım senin elbiselerini de buraya dizelim. Arasından seçim yapalım, tamam mı?
Anne bir şey diyeceğim.
Efendim.
Ee, ben niye bunu giymiyordum biliyor musun?
Küçük geliyor çünkü sana.
Küçük geliyor.
Evet anneciğim. Bak şu senin elbisen.
Bu da büyük geliyor.
Ee, yine bir deneyelim anneciğim. Eskiden büyük geliyordu ama şu an sen bayağı büyüdün arkadaşlar. Birden boy attı Bahar. Şöyle kırmızı bir elbisesi var.
Bu da bana canım.
Hay bu senin anneciğim. Şu kot olan Banu Alya'nın. Onu da anneciğim sen kendi tarafına götür.
Anne ben şunların ikisinde kaldım. Bunların ikisinde.
Bir dakika hepsini bir dizelim anneciğim. En son karar verelim. Bakalım bunlar neymiş.
Anne hep bunu giyiyorum ama bunu iptal ettim.
Tamam bunu genelde giyiyorsun. Tamam. Şimdi bakalım bir, iki, üç, dört, beş. Bahar'ın tam beş tane elbisesi var. Banu Alya'da üç tane takım var. Şöyle etek, tişört.
Şöyle bir elbise, şöyle bir elbise. Banu Alya'nın da üç tane tercihi var. Şimdi kesin olarak giymek istediklerinizi seçin.
Anne.
Bahar şey, o zaman sen şu pembiş elbiseni iptal ettin. Bunu çünkü daha önce de giymiştin. Şimdi bunların arasından siyah istemiyorsun, tamam, bayramda.
Bunu da iptal et.
Daha renkli cıvıl cıvıl olmak istiyorsun değil mi? Var ya sen, var ya sen Bahar'cığım.
Bunu da iptal ettim.
Tamam, o da kalsın o zaman.
Hayır, bunu iptal etmedim bak, bunu da iptal ettim.
Tamam, onu da iptal et. O zaman bunların ikisinin arasında kaldın.
Bunların ikisinin arasında
O zaman şöyle yapalım Bahar'cığım. İkisinin arasında da kalmayalım.
bunu.
İkisini de deneyelim. Arkadaşlarımıza soralım. Acaba onlar hangisini seçecekler?
Anne sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim kızım.
Ben bunu istiyorum, bir de bunu. Hepsini çok seviyorum.
O zaman Banu Alya'cığım sana da üçünü birden deneyelim.
Anne.
En çok hangisini seversen ya da arkadaşlarımız en çok hangisini yorum yaparsa.
Anne ben bunu iptal etmek istiyorum.
İptal mi etmek istiyorsun? Tamam, Banu Alya da kot elbisesini iptal etti. Daha iyi oldu. Daha az elbise deneyeceğiz.
Anne ya da ya da ben bunu istiyorum.
Tamam. İkisini de deneyelim bence. Aklımız kalmasın, tamam mı? Hadi o zaman şimdi siz elbiselerinizi hemen giyinip yanıma gelebilirsiniz. Herkes elbisesini alsın gitsin. Hadi bakalım kızlar.
Goodbye.
Bekliyorum sizi. Sen Mira ablaların gitti bir türlü gelmek bilmiyor. Farkında mısın? Sen olsan giyinirdin değil mi şimdiye kadar? Güzel güzel cicilerini giyinirdin değil mi? Geldiniz mi?
Geldik.
Ay anneciğim çok güzel olmuşsun.
Nasıl olmuşuz?
Banu Alya nerede? Banu Alya. Kızım giyinemedin mi daha? Ay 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 prensesim gel buraya. Çok güzel olmuşsun. Dönün bakalım şöyle bir de. Görsün arkadaşlarımız. Ay çok bayıldım size ya.
Anne.
Efendim kızım.
Arkadaşlar beni beğendiyse like atsın ve kırmızı yazsın.
Tamam. Banu Alya'yı beğendiyseniz de o zaman arkadaşlar yine beğeniyorsunuz. Bir de lacivert yazıyorsunuz değil mi? Ya da mavi de yazabilirsiniz.
Evet.
O zaman şimdi şöyle yapalım. Diğer elbiselerinizi de deneyin. En son karar verelim, olur mu?
Tamam anne.
Tamam.
Karar verelim.
Tamam, hadi siz gidin bakalım.
Anne ben bunu çok sevdim.
Tamam, hadi diğer elbiseni de dene. Asel Mira. Ablalarım bugün süslenemiyor bir türlü. Vallahi geç kalıyoruz. Baban kızacak birazdan ya. Daha seni hazırlamadık. Senin cicilerini giydirmedik değil mi anneciğim? Gezecek misin sen? Arkadaşlar bu arada biz Asel Mira ile ilk bayramımızı yaşıyoruz. Ve o yüzden çok mutluyuz. Bahar, Banu Alya nerede kaldınız? Hadi. Ay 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 şu kızlarıma bakın ya. Bahar bu renk seni çok açmış ya.
Hı hı.
Bu da çok güzel olmuş. Senin için çok zor. Banu Alya'cığım bir de sana bakayım. Gel bakalım. Banu Alya anneciğim bence sana bu bir tık büyük olmuş. Yani şöyle bir üç beş ay sonra tam olur.
Evet. Anne biz bunları beğenmedik.
Evet.
Ya.
Bahar ama bence sana bu elbise de çok yakıştı. İkisinden birine karar ver ama ben bunu da çok beğendim. Arkadaşlar siz de yazın yorumlara, bekliyorum.
Tamam ben bunu istiyorum.
Tamam, sen onu istiyorsun Banu Alya. O zaman sen de diğer kıyafetlerini giy gel.
Ve iki kulak.
Sonra saçlarımızı yapalım. Tamam, nasıl istiyorsanız güzel güzel bayramlık tokalarımızı takalım. Gel anneciğim şimdi sen yanıma. Banu Alya'yı bekleyelim. Sevdiği kıyafetini giysin, hemen yanımıza gelsin.
Evet gelsin.
Banu Alya hadi kızım. Hadi geç kalacağız. Gel gel gel. Gerçekten bu da sana çok yakıştı. Şimdi ben güzelce tokalarımızı getireceğim.
Güzel güzel toka seçelim. Kıyafetlerinize uygun en güzel tokaları. Bugün çok güzel olmamız lazım. Çünkü bugün bayram arkadaşlar. Tokalarımız da geldi. İlk önce kimin saçlarını yapalım?
Ben ben.
Tamam ya, bir dakika kavga etmeyin ya. Sıra sıra ya. Bahar, Banu Alya, isterseniz saçlarınızı dümdüz de yapabilirim. Saçını düz isteyen var mı?
Hayır.
Kıvırcık mı olsun bugün saçlarınız?
Evet.
Tamam.
Evet.
Banu Alya, sen nasıl istiyordun saçlarını? Söyle bakalım.
Bak. Aslında böyle bırakacaksın. En çok güzel.
Hmm, üstten biraz yarısını toplayayım. Peki önüne perçem istiyor musun?
Pençem evet.
Tamam, otur bakalım. Hemen Banu Alya'nın saçlarını yapalım.
Ben sadece topuz istiyorum.
Sen tek topuz istiyorsun, anladım.
Ben de tek topuz.
E hani altlarından kalsın diyordun, kalmasın mı?
Bunlar Kalsın kalsın.
Tamam. İşte Banu Alya'cığım saçların istediğin gibi oldu. Ay çok güzel oldun ya prensesim. Tam da bayrama yakışır bir şekilde Banu Alya hazırlandı.
Anne.
Sıra benim güzel Bahar'ımda. Gel anneciğim, şimdi sıra sende. Sen nasıl istiyordun bir daha söyle bakalım.
Topuz sadece.
Tek topuz, önünde perçem istiyor musun?
Aa.
İstemiyor musun?
Hı hı.
Bence bir tane yapsaydık ya.
Tamam, bir tane yapalım.
Hadi gel bakalım, şimdi sıra Bahar'ın saçlarında. Bahar'cığım senin saçın da bitti. Kalk bakalım.
Ben de sana saçı da bitti.
Sen biraz saçlarını da yapacağım birazdan.
Ben?
Aa, çok güzel oldu. Bir dön bakayım.
Asel'in saçı bitti.
Arkadaşlar Bahar'ın topuzu nasıl olmuş? Bahar böyle tek topuzu çok seviyor.
Arkadaşlar ben ben kararımı değiştirdim, iki tane kek.
Evet. Bahar önüne iki tane de perçem yaptırdı.
Anne sen de.
Kızım ne yapıyorsunuz? Bu büyük geldi ya.
Ben yaptım.
Bunu da yemeye çalışıyorsun Asel Mira. Gel bakalım, o kırmızıyı bir takayım ben.
Hadi ben takayım mı?
Ver anneciğim. Dur. Sen anneciğim acıtabilirsin kafasını, dikkat et. Bak ağlıyor, onunla oyun oynayacak. Neyse takmayalım. Hadi bir an önce artık çıkalım. Asel Mira'yı da en son gideriz.
Evet çıkalım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, biz bayram gezmesine gidiyoruz. Siz de gittiyseniz kime gittiğinizi her şeyi yazabilirsiniz. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.